Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben halen köydeyim, canım annemlerdeyim. Şu anda yengem sac ekmeği yapıyor. Biliyorsunuz bizim Elazığ'ımızın sac ekmeği meşhurdur. Böyle şöyle göstermek istiyorum. Öncesinde mayalı bir hamur yoğrulur. Böyle bir leğen dolusu. Daha sonra şöyle şurada yapılır. Yengecim sen yapar mısın böyle? Bir görsünler izleyicilerimiz. Mayalı hamuru böyle eliyle biraz açtıktan sonra büyütüyor ve bu şekilde hazırlayıp ocak ateşinde böyle sacın üzerinde pişiriyoruz. Arkadaşlar sac ekmeğini biz çok severiz. Böyle puf puf olur. Onu tereyağıyla da yağlayıp yeriz. Şöyle burada da çok çok güzel hazırlamış yengem. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi tulum peyniriyle, Elazığ tulum peyniriyle çok güzel, çok lezzetli olur. Arkadaşlar şöyle gurbetteki Elazığlılara gelsin mis gibi bir bakayım tadına. Yengem yapmış. Şansına bugün rüzgar çıkmış arkadaşlar. Daha da yengemin ekmeği böyle puf puf olur. Ama yine de çok güzel görünüyor. Tazecik, bunu sizler için yiyorum. Ellerine sağlık. Gerçekten mükemmel. Biz, bizim Elazığ patilesi de meşhurdur arkadaşlar. Patile de yaparız. Biraz sacın başına gideyim de ben çevireyim bari ya. Aman kurban olurum. Ee, ay yeğenim geldi, balım geldi. Emrullah sen acıktın mı? Seviyor musun sac ekmeğini? Oy kurban olsun halası ona. Gel, gel yine al gel. Vereyim mi ben sana? Al bakalım. Anneciğin yapmış. Al bakalım. Arkadaşlar biz de böyle köyde büyüdük. Annemiz yaparken, komşumuz yaparken ekmeği böyle böler alırdık. O yerim. Sıcak ekmek ayrı bir lezzetli olur. Afiyet bal şeker olsun. Halası kurban olsun. Arkadaşlar bakın böyle odun ateşinde sacın üzerinde pişer. Şöyle bir çevireyim. Oo, bu pişmiş galiba. Burası da mı pişecek? Diğerini de çevirmemiz gerekiyor. Yengem şimdi çevirecek. Elin yanmıyor değil mi yengeciğim? Evet, şöyle hemen çeviriyoruz. Güzel güzel pişiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle sac ekmeğinin yapılışını da sizlerle paylaşmak istedim. Bu bizim Elazığ'da özellikle yapılır. Hatta şimdi Elazığ merkezde bile yapıp bu şekilde satıyorlar. Ama bizim çocukluğumuz hep bu ekmeği yiyerek geçti ve çok da severiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.